Meteor resmi.
Aynen. Doğru adres. <laughs> Ya sen tatlı su motorcusu musun?
Ne yapıyorsun abi? Yok abi ya. Bir dakika.
<laughs> Geliyorum dur. Bakın burada kim varmış. <laughs>
Bizim arkadaşlar kaza yaptı ya. İsa ile Muzaffer abi.
Evet.
Ondan dedi biz gidelim. Hem de bugün hava yağmur yağıyordu. Tam dışarı çıktım. Motora atladım. Yağmur yağıyor dedi, geri anahtarı koy dedi, koydum.
<laughs> Yani büyükler diyorsa <laughs> büyükler diyorsa mecbur uyuyacaksın, yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar selam. Motor çıkartamıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabaya kaldık.
En sonki videosunda bahsediyordu. Ehliyet yok.
Ehliyet yok. Ehliyet yok. Ruhsat yok. Sigorta yok. Kasko yok.
Sigorta yok.
Ruhsat yok. Hepsi var şimdi abi. Satıcı çıkarttırmaya gidiyorum.
<laughs> İyi maşallah.
Hepsini tamamladım arkadaşlar. Bundan sonra rahat olabiliriz. Her şey var RS200'ün artık.
<laughs> Güzel. Biz de şuradaki pist var ya, oraya girmeyi planlıyoruz da şimdi bununla.
Hı.
Pek uygun değil ama. He?
Deniz sıcak mı?
Hayır.
Abi arkasına atar bir şey olur, düşer falan.
Ya en fazla düşerim. Başka ne olabilir ki?
Bir yemek alırız.
<laughs> En fazla olur.
En fazla olur. En fazla ölürüm diyor.
<laughs> Yani en fazla ölürüm.
İyi abi, dikkat et kendine.
Sen de görüşürüz. Bak bu senin için.
He?
<laughs>